Sayın Başkan, affedersiniz rahatsız ediyorum ama imzalanması gereken şeyler var.
Ah, sevgili eşim Jill, hoş geldin.
Hayır efendim, ben Nancy'yim.
Ah, eşimin adı Nancy mi?
Yok efendim, ben karınız değilim. Ben sizin ekipten Nancy'yim.
Nancy, ha.
Evet, şöyle şunları imzalayabilir misiniz?
Ne imzalıyorum ben şimdi?
Yabancı ülkelere silah satımı için onaylar bunlar.
Ne? Duydun mu lan?
He.
Oğlum silah satımı diyor. Bu adamın arsa bile satmaması lazım ya. Bir şey söylemeyecek mi şimdi bunlara?
Ya sana ne? Sen ne yapacaksın? Biz mobilyacıyız, işimize bakalım. Sen niye süper güçlü bizi yüz yüze getiriyorsun ya? Sen insanların iç işlerine niye karışıyorsun?
He, onlar bizim iş işlerimize karışırken iyiydi. Ne var? Birazcık empati öğrensinler. Benim neyim eksik?
Ne bileyim, senin dükkanında herhalde bir atom bombası yok diye biliyorum ben. Ya boş ver, süper güçle yüz yüze gelmeyelim, boş ver.
Aman iyi tamam işine bak.
Teşekkür ederim. Ustalar, umarım bir sıkıntı yoktur. Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda çalışmaya başladık, sağ olun.
Harika. Ben dışarıdayım. Bir şey olursa lütfen haber verin.
Tabii. Eyvallah.
Çok sağ olun, kulaklık için inanılmaz bir rahatlık oldu bize.
Ne demek?
Ulan hiçbir şeye de başlayamadık daha başında. Oğlum bir alyanı ver ya, bir şey yap ya.
Aa.
Sayın Başkan. Ayıp oluyor ama yani. Ama bakın ben ustayım diyorum. Hüseyin Usta buraya montaj için geldik. Rica ediyorum ya.
Oh Jill. Ah, seni çok seviyorum.
Tövbe estağfurullah ya. Ya Sayın Başkan, bak bir şey diyeceğim. Başkansan başkanlığını bil. Öyle bir şey olabilir mi? Adam Irak'a girer gibi özel alanıma girdi ya.
Jill, seni asla bırakmayacağım. Asla.
Usta, sana bir şey söyleyeceğim de bu adam senin iç işlerine müdahale edecek gibi.
Oğlum burada ustana Amerika müdahale ediyor. Sen şaka peşindesin ya. Ya Sayın Başkan, bunu nasıl yapacağız ya?
Bak ne yap biliyor musun? Sana bak işte bir cil cil deyip duruyor. Sen ne yap? Cil gibi yap. Ne bileyim cilve yap, gönder.
Düştüğümüz hale bak ya. Joe. Joe'cim. Aşkım sen de dışarıda bir dur bekle 2 dakika, ben bir rujumu tazeleyip geliyorum. Hadi Joe'cim. Joe'ttim. Joe'cikim benim. Başka mısın mı?
Ah, tamam Jill.
Ha.
Seni bekliyorum.
Tamam hadi Allah canını almasın. İnanılmaz ya.
İnanılmaz.
Yani Amerika'nın girmediği bir koyunum kalmıştı. Az kalsın o da oluyordu. Oğlum bunlar mı yönetiyor? Bu nasıl başkan ya?
Neyse boş ver. Alet çantasından rujunu vereyim mi? Neyse tamam.
Babanla döverim seni.
Tamam. Zaten dert etme ya. Bundan sonra başkası geliyor. Trump geliyor bundan sonra.
Aman inşallah bundan iyidir.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele. Ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.